Patlamayacak, yavaş aç.
Patlayacak. Uyuyakalmışım. Markete geldik. Cips. Filtre kahvemiz hazırlanıyor. Şimdi güneş kremi sürelim.
Henüz amatör olduğum YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Tekrar günaydın. Kanka kaçta uyandın sen?
Ona doğru.
Ona doğru uyandık. Şimdi saçlarımı düzleştirdim. Filtre kahvemiz hazırlanıyor. Evi havalandırıyoruz ve kola yere kusmuş. Yılbaşı ağacının süslerini yemiş. Onları bugün hemen kaldıracağım. Şu anda da iyi görünüyor. İyi değil mi?
Evet, iyi şu an bir şey.
Sence kusmuğu <laughs> göstermeli miyim?
Hayır.
İşte burada arkadaşlar. Zaten salon halısına başka bir kanıt bırakmıştı. Şimdi bu da halı temizlemeye gidecek onunla birlikte. Ciple Sushi de dışarıyı izliyor şu anda.
İnşaatı izliyorlar. Duru şimdi saçlarını düzleştiriyor. Aslında onun doğal dalgaları çok daha güzel ama düz de yakışıyor.
Çenemde kocaman bir sivilce çıkacak. Çok kötü acıyor.
Video boyunca hep aynı hareketi yapmışız, hiç fark etmemiştik. Hadi bunun için bir sayaç ekleyelim.
Şimdi filtre kahvemiz de demleniyor.
Hareket bu. Türkçesini bilmiyorum ama İngilizcesi thumbs up.
Termosumu bisikletten o kadar kötü şekilde düşürdüm ki. Olsun, hala çok güzel. Cezve kısmına birazcık süt eklemiştim ben. Kahveyi ısıtırken alttan sütü de ısıttı muhtemelen.
Şimdi Duru'nun yılbaşı ağacına bakıyoruz.
Bazı süslerini gece düşürüp çıkartıyorlar. Ben de gündüz onları yerden bulup geri takıyorum.
Çok tatlı.
Bunları elimizle yaptık. Çantamıza kahvemizi ve şarj aletimizi koyuyoruz. Bunu cips yiyip duruyor. Gözüne siyah ojeyle tekrar oluşturuyorum. Kolanın kustuğu halıyı attım makineye. İki saat sonra bitecek. Evde olmaya çalışacağım onu asmak için. Şimdi arabaya gidiyoruz.
Saat tam on birde evden çıktık. Arabamın tuşu basmıyor.
Aa pardon kanka. <laughs> Açamadım bir dakika.
Duru Hanım, kemerinizi taktınız mı?
Tabii ki hemen takalım. Evet, müzik zamanı.
Kanka bu patlayacak.
Patlamayacak, yavaş aç.
Patlayacak.
Ben açayım mı?
Aa, patlamadı.
<laughs>
Ay burada yine düşemem.
Düşme, evet. Ben de düşmeyeyim umarım.
Evet arkadaşlar, kahvaltılık alıp ırmak kenarına geldik. Her aklıma geliyor. Bir de böyle bir ağaç var. Bundan gösterebilirim.
Yaprakların sesine bakın.
Bakalım son halini. Değil mi öyle olan?
Şimdi oturacağımız yere geldik.
Yeşil enerji. Evet.
Çekerken Aleyna'nın arka planda ağzını kahveyle <laughs> yaktığını hiç fark etmemiştim. Bir tane tereyağlı simit.
Tereyağlı, tereyağlı simit dünyanın en güzel simidi olur. Ne diyordu?
Bence denemediyseniz mutlaka deneyin. Normal simitle alakası yok. <laughs> Markete geldik ve Aleyna ile beni bulduk aktüel ürünlerde. Baksanıza. Kanka arkada da sana benzeyen. <laughs> Bu hafta ertelediğim, biriktirdiğim bütün işlerimi halletmeye çalışıyorum. Bir buçuk yıldır evime yedek anahtar çıkarttırmamıştım. Bu video sizin de ertelediğiniz her şey için harekete geçmenize işaret olsun. Yaptıracağımız yere geldik. Elektrikçi abi videonuzu çekebilir miyim dediğimde nereye koyacağına bağlı dedi. Bunun tadı bayağı güzel ve fiyat performans olarak otuz dokuz lira mı ne, şoktan aldım. Çok tatlı küçük bir kafeye oturduk. Burada Pinterest'ten yardım alarak iki bin yirmi beş hedef panolarımızı hazırlayacağız. Bunlar da yeni anahtarlar. Bakalım nasıl duracak ağaçta L E D, bayağı merak ediyorum. Bu da böyle bir fit check olsun. <laughs> Çoraplarımın ikisi birbirinden farklı galiba. Evi havalandırmıştık, şimdi kapatıyorum. Ne yapıyorsun? Cips. Son zamanlarda böyle bir alışkanlığı var. Çamaşır sepetinin içine giriyor. Yılbaşı ağacının ve diğer süslemelerin son halini görmek için mutlaka Instagram hesabıma da bekliyorum. Bu videoya yapacağınız bütün yorumlara da tek tek elimden geldiğince cevap yazacağım. Abone olmanız, beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok çok değerli. Cipsle sushi'nin koparttığı L E D tamir edildi.
Hadi takalım.
Aleyna yılbaşı ağacının ışıklı halini görmek için gelmişti. Gördükten sonra gitti. TikTok hesabım için yeni yıl ev dekorasyon videosu çekerken maalesef bu kupam kırıldı. Bu yılbaşı kupam yeniydi ve onunla ilk kahvemi içecektim. Makinenin ısınmasını bekliyorken kırıldı. Bayağı üzüldüm ya. İnanmıyorum, uyuyakalmışım. Saat sekizden gece on ikiye kadar falan uyudum. Şimdi duşa gireceğim. Çıkınca da uyku çayı içeceğim. Umarım tekrar geri uyuyabilirim. Bütün göz çevremde şu anda
Alerji olmuş. Vlog çekmeyi kafaya koyduğum günün gecesi gerçekten böyle oldu. Şimdi hemen giyineceğim. Odam bayağı dağınık. <laughs> Çay içmek için sabırsızlanıyorum ama.
Uyku düzenimin bozulmaması için bütün umutlarım o çaya bağlı şu an resmen. Makyajla uyuyakaldığım için derinlemesine cilt bakımı zamanı.
Şeker sebepli yaşlanma karşıtı bir serum sürüyorum. Üstüne de sıkılaştırıcı bir şey süreceğim. Hatta ne süreceğimi de göstereyim. Bunu süreceğim. Lifting etkili, bir de sıkılaştırıcı yazıyor. Bayağı beğeniyorum, zaten bitirdim. Bir de arkadaşlarımın yılbaşı hediyelerini düşündüm. Böyle kartlara yazılar yazacağım. Bu şekilde paketledim. Birkaç şeyden oluşuyor. Kutu da çok tatlı oldu. Böyle. Sushi. Gel çay yapalım, gel. Bırakın hediyelerimi. Umarım o ana kadar <laughs> cips, sushi ya da kola hediyeleri yemeye çalışmazlar. Difrizde iki tane dondurulmuş pizza var ama irademe karşı koyup bunları geri koyacağım ve kendime uyku çayı demleyeceğim.
İnanır mısınız bilmiyorum ama çay işe yaradı. Hedef panomu tamamlayıp laptopun arka planı olarak ayarladım ve sonra geri uyuyakaldım. Kanalıma abone olmayı ve bunun gibi vloglar için Instagram'ıma da gelmeyi unutmayın. Çok çok öptüm.